Neredesin Pango? Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden ee, Birçok dostum gayrimeşru ticarette Haftada bir karakollarda ifade ee, O zamanlar halliceydim felaketten Birçok abi kardeş belde emanetle ee, Dolanıyor inan hala memlekette Gördüm volta gezen bir ton cinayetten ee, Bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten Değil sanat yazdıkların yasa dışı eh, Mahallende yoktu hayat parıltısı, parıltısı. Nasıl aldım ve rahat diye soranlar eh, Mahkemede ifademin meraklısı Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen Kötüleyin varoşları siz takılın aynen Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen Krala silahtan tehlikeli bugün aynen Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen Hepsi pariş asımları mahalleme vay be Çıtır çıtır yediler o insanları aynen Aynen, aynen. E, biz aynen Biz kötüyüz aynen e, Biz kötüyüz aynen e, Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen Ben kırık kafa gece kondum e, Kirli konta kanlı rolex sahip oldum Düşer tetik bir gün sana tarih olur Para değil parasızlık bozar oğlum Bahsi geçer haberlerde fail meçhum e, Yerler seni bir sokakta sanki kaju Dilim döner kalem yazar aynen acım Abi dedikleriniz hep oldu kuzu Değil sanat yaşantımda yasa dışı Gözleri insanla para hışırtısı Bir gün biter adaletin kış uykusu Hayat sizin, şehir sizin, para sizin aynen Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen Abidesiz, kralda siz, paşa da siz aynen Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen Biz kötüyüz aynen Biscuit to use a line